Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyhi ve 571 yılında Mekke'de doğdu. Bu yıl Fil yılı olarak bilinir. İlk vahiy. 610 yılında Hira mağarasında Cebrail aleyhissalahu aleyhi tarafından Hazreti Muhammed'e ilk vahiy indirildi. Bu olayla birlikte İslam dini tebliğ edilmeye başlandı. Hicret, göç. 622 yılında Müslümanlar Mekke'deki baskılardan dolayı Medine'ye hicret etti. Bu olay Hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilir. Bedir Savaşı 624. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında yapılan ilk büyük savaştır. Müslümanlar zafer kazandı. Uhud Savaşı 625. İkinci büyük savaştır. Müslümanlar başlangıçta üstünken okçuların yerlerini terk etmesi nedeniyle müşrikler avantaj sağladı. Hudeybiye Antlaşması 628. Mekkelilerle yapılan ve barış sağlayan önemli bir anlaşmadır. Müslümanların güçlenmesinin önünü açtı. Mekke'nin fethi 630. Hazreti Muhammed ordusuyla Mekke'yi savaşsız fethetti. Kabe putlardan temizlendi ve İslam'ın yayılışı hızlandı. Veda Hutbesi 632. Hazreti Muhammed son hac ibadetini yaptı ve burada insan haklarına, adalete ve kardeşliğe vurgu yaptığı veda hutbesini okudu.